Günaydın sevgili dinleyiciler. Saatlerimiz sıfır yedi sıfır yedi saat dakika beraberliğinde programa başlamış bulunuyoruz. Bugün on sekiz Temmuz iki bin on altı Pazartesi günü ve biliyorsunuz bu hafta ve önümüzdeki hafta saat sıfır yedi on e, saatler arasında günün ilk üç saatinde sizlerle birlikte olacağız. Sevgili Cenk ile birlikte, öyle değil mi canım Cenk'im benim?
Ee, bir saniye bakayım, dört kere yedi yirmi sekiz, üç daha eklersek.
E, hep aynı hesabı yapıp e, farklı sonuçlar bulman hepimizi çok sevindiriyor.
Ya bir tek dört ile yediyi çarpmayı biliyorum. Öbürküleri unuttum çarpım tablosundan.
Evet, bizden izinsiz izne giden sevgili e, Mehmet Ali'yi de buradan e, selamlıyoruz ve tebriklerimizi yolluyoruz.
Kıskançlıklarını gönderdiğin gibime geldi.
Evet, biraz kıskançlığımı gönderdim ama önümüzdeki e, iki hafta sonrasında da o bize kıskançlığını gönderecektir diye düşünüyorum.
<laughs>
Şöyle bir e, İzbandut e, trafiğine baktığımız zaman bir bakıyoruz ki sevgili köprülerimiz e, kallavi derecede yoğun gözüküyor.
Orada yutkunman acaba e, o trafikte olmak istediğini, canının trafik çektiğini mi gösteriyor yoksa rastlantı mı?
E, yani zaten <laughs> hayır, rastlantı değil, gerçekten de haklısın. Canım trafik çekiyordu az evvel. Ee, sevgili motosikletle de o e, trafiğin içerisinde ancak yan yoldan gazlayabildik sevgili dinleyiciler. Bayağı bir erken saatte başlamış bugün İstanbul trafiği. E, bu da demektir ki e, sevgili dinleyicilerimiz işlerine ve güçlerine gidiyorlar. E, tebrik ediyoruz.
Yavaş gitsinler, sağdan gitsinler.
Aman ha! Sevgili dinleyiciler, saatlerimizin yedi on yediyi gösterdiği on sekiz Temmuz iki bin on altı Pazartesi gününde Ee, sevgili yarışmacımız, e, ailemizin ve milletimizin ve bütün dünyanın yarışmacısı sevgili Cenk stüdyomuzda. Hoş geldin Cenk'im.
Hoş bulduk, tüm sevenlerime sevgilerimi gönderiyorum.
Hemen e, gazı alıp havaya girmeni çok e, özlemişim. E, nasılsın canım Cenk'im benim?
Teşekkür ederim, yine e, çalışıyoruz, bir iyiler.
Anne baba iyiler.
E, babam dedi belki internet fenomenliğini bırakacağım dedi. Çünkü donmuş pizza yerken dişini kırdı.
O yüzden mi böyle e, ekoseli şort giydin?
Biraz alakasız oldu bu söylediğiniz yalnız.
<laughs> Yani bilmiyorum ama yani hani ilk defa seni böyle farklı bir kıyafette görüyorum.
Evet.
E, tamam, alınma canım. Hazırsın sanıyorum bugünkü yarışmamıza.
Hazırım, evet.
Evet, e, o halde hemen sorumuza geçiyorum. E, çok e, kolay bir soru, hemen bileceksin ve üstelik hemen bilebilmen için sana bir kolaylık da biz tanıdık. E, Huşevnilerimizin üçü doğru, sadece bir tanesi yanlış.
Hmm.
Yani
Hemen bileceğim garantiyse ben şimdiden B diyeyim.
<laughs> hayır, öyle olmaz, o şekilde değil. Yani şöyle olacak, e, o üç cevaptan hangisini söylersen söyle, üç doğru cevaptan hangisini söylersen kazanacaksın.
Yani üç, üç doğru bir yanlışı götürüyor.
Sadece bir yanlış cevabın var.
Doğru mu anlamışım?
Harika anlamışsın. Sorumuz şöyle. İngilizlerin sosyal medyada yeni başbakanları Theresa May'e taktıkları lakap aşağıdakilerden hangisidir?
Ee, Theresa May kim?
İşte dedim ya, İngilizlerin yeni başbakanı.
Başbakan. Aa, seçim mi oldu orada?
Gerçekten günceli yakından takip etmen e, bizi sevindiriyor. E, kafanda bir şeyler belirmiş olduğunu e, ümit ediyorum.
E, Lady Margaret diye bir şey bilirdi ama
Evet, ilginç bir şey belirmiş. O halde e, Huşevnilerine geçeyim.
geçelim.
A. Teresa Want.
Theresa May dediniz.
E, tamam işte lakap olarak da Teresa Want'u takmışlar diyorum.
Want ne? Çinli mi?
B. Teresa Maynat.
Theresa May not, Theresa May, Theresa May not. Not bildiğim kadarıyla olumsuzluk anlamı veren bir kelime.
Öyle mi? E, peki diğer Huşevni'ne geçiyorum. C. Teresa April.
Theresa May, Theresa April, Theresa September gibi bir şeyler takmışlar. Bu da uydurmasyon gibi.
Evet e, bu da olmaz diyorsun.
Hmm.
Ve D. Tereciye Teresa.
T R C'ye Teresa. Bu mantıklı. Yani çok iyi İngilizce bilmiyor olmama rağmen ben bile anladım T R C'ye Teresa'nın ne olduğunu bir.
Tebrik ediyorum gerçekten. E, üstelik Türkçemize de çevirdin. <laughs> Sağ ol Cenk.
D T R C'ye Teresa.
Son karar mı?
Son karar.
Maalesef e, bir tek yanlış cevap buydu. Gerisi doğruydu. Yine yanlışı bularak e, yarışmamızı kazanamadın Cenk'ciğim.
Ama annem yanlışı bilmek daha zordur diyor.
Ama gönüllerin galip. Bravo, anneni de tebrik ediyor. Bir Deranzo da ona gönderiyoruz. Bir keresinde yine yedi yaşındayım hiç unutmuyorum e, adlı şarkısıyla.
Ben öyle çevirmedim yani. Geçenlerde gene yedi yaşındayım.
Evet, seninki çok daha e, şeye e, yazıya, metne uygun olmuş.
<laughs> Evet.
Saatlerimiz yedi otuz dört sevgili dinleyiciler. Power F M'de bugün ve önümüzdeki iki hafta boyunca saat ona kadar sizlerle birlikteyiz. yedi on arasında programımızda sizlerle birlikte olacağız canlı yayında ve sevgili Dilber kızımız da bizi unutmamış. E, Güzide dedikodu haberleriyle yanımızda olmuş.
Hadi bakalım.
Efsanevi rock grubu Rolling Stones'un solisti yetmiş iki yaşındaki Mick Jagger yeniden baba olacağını açıkladı.
E, sanırım Mick Jagger duymasın diye biraz e, fısırtı gazetesiyle söylemiş anladığım kadarıyla.
Fısıltılarla beraber. E, kaçıncı kez dedi?
Sekizinci kez baba olacakmış.
sekiz.
yetmiş iki yaşında.
Jagger, yirmi dokuz yaşındaki Amerikalı balerin kız arkadaşı Melanie Hamrick'in hamile olduğunu belirtirken, doğacak çocuk Jagger'ın beş farklı kadından sekizinci çocuğu olacak.
Evet, yetmiş iki yaşında baba olmak. Demek ki çocuk altmış yaşında olduğunda Mick Jagger yüz otuz iki yaşında olacak.
Evet, gerçekten de e, çok güzel. <laughs> E, yani e, yirmi, çocuk yirmi sekiz yaşında bir delikanlı olduğunda Mick Jagger henüz yüz yaşına girmiş olacak. <laughs>
Daha yeni girmiş olacak, evet.
O yüzden Mick Jagger'ı bu e, seçiminden dolayı <laughs> tebrik ediyoruz. Ama olsun, en azından annesi yirmi dokuz yaşında <laughs> çocuğun şu an itibariyle.
Evet.
E, yani düşünsene, babası yüz otuz iki yaşındayken <laughs> annesi sadece seksen dokuz yaşında olacak.
Şimdi bir işim var. Öğlen üç gibi düşünsem olur mu?
Tabii benim için mühim değil. Power F M'desiniz. yedi kırk üç saatlerimiz sevgili dinleyiciler ve e, sevgili teknoloji dünyamızda neler olmuş ya da neler oluyor veya bir şey oluyor mu? Yoksa teknoloji artık ilerlemiyor mu? Bölümümüze hoş geldiniz.
Ee, bazı aplikler yine bedavaya düşmek e, şeklinde bir strateji geliştirmişler.
Kısa günün karını öğreneceğiz şimdi.
Sherlock Interactive Adventure adlı bir oyun.
E,
Megabyte olarak neredeyse bir gigabyte kendisi.
ne diyorsun?
Kutluyor ve tebrik ediyorum.
E, o yüzden beleş olabilir mi? Kimse bu kadar yüksek şeyi indiremez falan diye.
<laughs> üç dolardan bedavaya düşmüş.
üç dolar cepte ama yani bu oyun için şimdi üç dolar için de bir gigabyte yer kaplaması falan almasak mı bunu acaba?
Zaten genelde pek o kadar yerimiz kalmamıştır telefonda.
O kadar yerimiz yok. O yüzden bunu saymıyorum. Bugün de sıfırdayız şu an.
Math Studio Express'e ne dersin?
Math Studio'yu geçtiğimiz günlerde indirmiştik. E, üç dört dolar para elde etmiştik.
İndirmiştik. Ee, yine evet, şimdi iki dolardan bedavaya düşmüş. Sanırım haftaya bir dolardan bedavaya, ondan sonraki haftada bedavadan bedavaya düşecek.
E iyi, bir daha indirelim o zaman. <laughs> En azından bugün iki dolar cepte kalsın. Başka?
Ee, Perizm diye üç D Modeling Application var.
Perizm halbuki nasıl perhiz yapacağımızı bize gösteren bir modelleme olacak diye düşünüyorum.
Perhizm. bir dolardan bedavaya düşmüş yani.
E, bu ne kadar? üç. üç olduk hepsi hepsi.
Evet, Alpha Omega var. O da bir dolardan düşmüş. Crossword Style Puzzle Game diyor.
Evet. E, o, o kaç?
Birden düşmüş.
Bir beş dolarda kaldık. Yani bugün anca simit ayran e, modunda takılacağız gibi duruyor.
A, simülasyon.
Bu arada teknoloji haberlerimiz içerisinde e, başka böyle e, yeni gelişmeler e, vesaire.
Bu e, iPhone yedi için işte kulaklık girişi olmayacak. E, kulaklık sadece Bluetooth olacak falan deniyordu.
Bakalım kulaklığınızı nereye takacaksınız?
E, şöyle bir takım haberler sızmış. E, Bluetooth olmayacak, Lightning girişi olacak. Yani telefon şarjdayken e, herhangi bir şekilde kulaklığı kullanmayı unut adlı.
Ya belki Lightning girişi telefon e, kulaklık için bir Lightning girişi daha koyacaklardır.
Belki sekiz tane Lightning girişi koyup her bir şeyi takabilirsiniz diyecektir. Adam telefonda yer açmaya çalışıyor.
Evet, gerçek. <laughs> Bak bu da bana geldi, bir saldırı olduğunu e, düşünüyorum. Evet, yani kulaklıkta müzik dinlerken telefonumuzu şarj edememek ya da telefonumuz şarjdayken kulaklığı kullanamamak biraz e, bizi sinirlendireceğinden buna bir çözüm bulunacaktır diye düşünüyorum.
Evet, yani müzik mi şarj mı şeklinde bir soru olarak algılıyorum ben bunu kullanıcıya.
Çok güzel bir soru.
Evet.
Bunun cevabını önümüzdeki günlerde almaya çalışacağız. Saatlerimiz neden şimdi sekiz sıfır altı, neden sekiz sıfır sekiz değil şeklindeki eleştirilerini yaklaşık geçtiğimiz dört dakika boyunca e, bizlere sunan hocamız stüdyomuzda. Hocam hoş geldiniz.
Biraz kafanı şişirmiş olabilirim ama haksız sayılmam.
Bence çok haklısınız. Zaten aynı durumdan ben de şikayetçiyim.
Şimdi bugünkü filmimiz Sultan.
Ney?
Sultan.
Sultan e, yerli bir film olsa gerek diye düşünüyorum.
Hayır, Hindistan yapımı bir film.
E, tamam, yerli değil mi?
Ee, iki bin on altı Hindistan yerlisi.
Evet.
yüz kırk üç dakika.
Ne diyorsunuz?
Evet, yüz kırk üç diyorum.
Sanırım Hindistan'da e, filmlerin ne zaman bitmesi gerektiğine dair bir bilgi yok henüz.
E, henüz tabii biraz o konuda geriler. E, Ali Abbas Zafer e, yönetmiş. Tanıyor musun?
Hayır, <laughs> tanımıyorum kendisini.
Salman Han, Anushka Sharma, Marco Zaror, Ron Sumeran Burke.
Raj Kapoor abimiz vardı. E, onu tanırdık. E, minimal dimalığımızdayken o yaşlı bir amcamızdı.
Evet.
Ondan sonra başka artık Hindistan sinemasını bıraktık.
E, ne oluyor? Bir tane e, şey var. E, Salman Han güreşçiymiş. Ondan sonra küçük bir kasabada güreşçi ama şans bu ya.
O yüzden herkesi yenebiliyor. Büyük bir kasabada olsa belki daha güçlüsü olabilir, değil mi?
Ama işte amacı o küçük kasabadan büyük kasabalara geçip çeşitli e, müsabakalarda e, rakiplerini alaşağı etmek.
Serbest mi, yağlı güreş mi, Greco-Romen mi, hangi stilde güreşiyor?
Hindistan usulü körili olduğunu düşünüyorum.
Körili Hint güreşi. E,
Evet, yani böyle.
e tamam, netice yani sonuçta ne oluyor? Herkesi yenip şampiyon oluyor mu?
Yani gerçek bir dövüşçü gibi e, hayatta pek çok farklı konularda mücadele etmeyi öğreniyormuş film boyunca. E, yüz kırk üç dakikada bir şeyler yapsın zaten.
E yani sonunda da bir, bir yensin de hepimiz sevinelim. O yüzden yani sonu belli olan filmlere asla gidilmemesini düşünüyorum.
E, baktığım yorumlarda Salman Han varsa izlenir falan gibi şeyler var.
Gerektiğini düşünüyorum.
Demek ki bu tanınan biri.
<laughs> Yani sonuçta o olmasa filmde başka kimse olmayacak demek, ya da o açıdan da bakabiliriz. Tek bir kişi oynamışsa gidilmez falan de, e, diyor olabilir dostlarımız.
İşte burada biraz debelenen bir eleştirel bakış gördük senin konuşmalarında.
Evet, yani de cümlenin başında başladığım şeyle sonuna kadar uzayınca cümle unuttum ne diyeceğim.
Evet. Ah.
Merhabalar sevgili dinleyiciler. Power F M'de sizlerle birlikteyiz. Suffocated Press Haber Ajansı'nda Cevval muhabirimiz telefon attığımızda. Cenk'ciğim merhaba.
Alo.
Nasılsın canım Cenk'im benim?
Ne yapalım, çalışıyoruz ya, sen ne yapıyorsun?
Yine e, bayağı istim üstündesin yani, bayağı enerjik geliyor sesin, tebrik ediyorum.
Öyle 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 kardeşim, sağ ol.
Ne oldu, hayırdır kardeşim?
Şey, Arjantin'deyim ya.
Ney?
Arjantin, Arjantin.
Allah Allah.
Duymadın mı daha önce?
<laughs> Yok duydum da yani senin orada ne işin var, futboldan anlamazsın falan diye düşündüm.
Yok yok, burası aynı zamanda dinozorlarıyla da ünlü.
Aa, meşhur Arjantin dinozoru diyorsun.
Ha, bunlar işte aradılar geçen gün de abi bir gel bak bir şey bulduk, bu yeni mi değil mi falan filan.
Kim orada arayan, tanıdık mı var Arjantin'de senin?
E tabi bizim orada bir sürü şey var. Ee, sen söyle.
Kanka.
Ha.
Anladım.
Uluslararası bir ekip tabi. Yani ben çünkü öyle dedim yani, ama bir tek sizin orada olmasın, uluslararası olsun hani dedim. Herkes kendi görüşlerini.
O şartla gelirim dedin yani.
Tabi tabi yani global düşünüp ondan sonra yerel yiyelim dedim.
<laughs> Tebrik ediyorum. Yani bunlar senin gel bak bu dinozor yeni mi yoksa eski daha önceki bir dinozor mu falan diye mi çağırdılar?
Aynen kardeşim, yani bunu şeyleri, kemikleri birleştirmişler, öbürünü T-Rex'in yanına koymuşlar. Bu T-Rex mi yoksa daha farklı mı?
Şey mi falan da ben tabii görür görmez bir fotoğrafını gönderin WhatsApp'tan dedim.
Ha.
Gönderdiler, dedim bu farklı.
Nasıl anladı ya, bana gönderdiği fotoğrafta aynı T-Rex.
Orada işte kemiklerdeki e, döngüler filan farklı.
Lades kemiği mi farklı?
Yani yani lades kemiği de de başka kemikte de. Yani tavukla hindi gibi düşün.
<laughs> Anladım. Ama gerçekten bir dinozoru tavuk ya da hindi gibi düşünmek çok zor Cenk'ciğim.
Zor çünkü hayvan e, bir ton ve yedi nokta altı metre uzunluğunda.
Ee, peki bu sadece kemiği değil mi? Kemiksiz ne kadar çekiyor?
Kemiksiz işte onu kesip doğradıktan sonra bakacağız.
<laughs> Anladım. Peki ne zaman yaşamış bu mendebur?
Eski zamanlarda doksan milyon yıl önce yaşamış.
Oh, Allah'tan e, vaktinde yaşayıp gitmiş. E, zira pek de sevimli bir varlığa benzemiyor, Allah kahretmesin.
Ha. Değil, değil, değil. Pek sevimli değil. Ondan sonra ama şey.
Ama ön elleri çok sevimli, böyle minicik minicik canım.
Ha, yani normalde o farklı terapod türlerinde rastladığın özelliklere sahip yani aslında.
Terapot bu. Yani terapot dediğin şu üzerine kamera bağladığımız şeyler değil mi?
Ha. Tripod o senin dediğin.
Tripod Tony. <laughs> Neyse. Yani tabii bu ilmi açıklamaları ben pek anlamıyorum.
Pek anlamıyorsun ha.
Sen, sen gerek...
Buna işte isim de verdik. E, Gualicho Shinyae dedik.
He. Ne?
Gualicho Shinyae.
Niye böyle yani Cenk falan deseydiniz?
Ya ben farklı bir sıkılıyorum. Yok T-Rex, yok atlara güttüt falan. Farklı bir şeyi ne koyalım dediler.
Canım.
Ben dedim Guillermo del Toro çok farklı bir isim bence dedim.
Ama o da artist miydi, yönetmen miydi?
Yönetmen o zaman e, başka bir şey koysak abi falan. İyi, buna benzer bir şey siz koyun. Ben dedim kahve almaya gidiyorum.
E, Cenk Rex falan veya T Cenk falan gibi bir şey koysaydın.
Yok ben adımı dinozora koydurtmam.
<laughs> Anladım. Ee, peki.
Yanlış anlar. Ya sen dinozor musun falan olur yani, anlıyor musun?
Anladım şimdi.
Ee, eyvallah.
Çok düşüncelisin kardeşim benim. Sağ ol e, Cenk'ciğim, çok teşekkür ediyoruz.
İyi hadi bakalım.
Var mı buralardan bir isteğin?
Var, tantuni var mı ya?
Var, göndereyim ben sana, ayıp ediyorsun kardeşim.
Ha bir de ayran göndersene kardeşim.
E, ayıp ettin, ayıp ettin.
Sağ olasın.
Hadi görüşürüz, hadi.
Hadi, hadi.
<laughs> Saatlerimiz sekiz otuz dördü gösteriyor sevgili dinleyiciler. Power F M'desiniz. Ve sadece siz değil, canımızdan çok sevdiğimiz Gorgon kızımız da dünyanın değişik bölgelerinden getirdiği haberleriyle stüdyomuzda. Cenk'ciğim, e, nereden haber gelmiştir diye bir tahmin alabilir miyim senden?
Alabilirsin. Bence bu İrlanda'nın çok benzer hafif çakması olan İzlanda var. Yani bir harfi değiştirip e, biz de ülkeyiz falan diye tavır yapmışlar.
Madem on... <laughs> Madem onların adı İrlanda, al biz de adımızı İzlanda koyuyoruz. İzne ya falan diyenlerin.
Fason, fason ülke.
Evet, bakalım doğru mu söylüyorsun?
Kuşları kurtarmak için yollar canlı renge boyanacak.
Canlı renkler.
Alive mı yani?
Evet, yani bir tür bakteri zannediyorum.
İzlanda hükümeti
Aa, bildin, tebrikler İzlanda hükümeti.
<laughs>
Bir daha baştan alalım bakalım.
İzlanda hükümeti bilim insanlarının bazı yolları canlı renklere boyamasına izin verdi.
Neden sadece bazı yollar?
E, çünkü e, boyamayı bilmiyordu. Adam bilim insanı, boyadan ne anlar? Ayrıca güzel fikir, sonuçta beleşe bilim insanlarına yolları boyat. Oh!
Bir de yol niye boyanıyor ya? Genelde duvar ve ona bağlı sistemler boyanır diye düşünüyorum. Yollara bari hiç değilse parke, marley e, dostlarımızdan yapsınlar.
İzlanda'da özellikle deniz kenarlarında bulunan yollarda kuşlar fazlasıyla yaralanıyordu. Bunun sebebi asfaltın yaydığı sıcaklıktan faydalanmak için kuşların kendileriyle benzer renklerde olan yollara konmalarıydı.
Kuşların yollara konması niye onların yaralanmasına sebep oluyor onu anlamadım. Ya dobank diye düşüyorlar herhalde.
E, bir de e, İzlanda hani yani you know asfalt o kadar sıcaksa bu hayvan serinlemek için denize girer.
Artı yani İzlanda'dan bahsediyoruz. Kutba e, bir durak önce, yani orada asfalt niye o kadar ısınsın?
Ha.
Bence e, bu haberde bir problem var. Bir de şöyle bir şey var. O e, eğer kuşlar o yollara kondukları zaman hani geçen sürücülerden dolayı yaralanıyorlarsa neden ölmediklerini de araştırmak lazım. Neden sadece yaralanıyorlar?
Demek ki dev hayvanlar yani sadece, ay bak kanadıma çarptı arabaya bak falan diyor.
İzlanda hükümeti bunu önlemek için özellikle sahile yakın yolların farklı farklı canlı renklere boyayacağını açıkladı.
Farklı farklı derken portakal, yeşil.
E, yani mesela hani oranın Bağdat Caddesi'ni farklı, Tem'ini farklı, efendim E beşini farklı renkte boyayacak. Yani sürücüler de karıştırmasın acaba hangi yoldayım <laughs> falan gibisinden diye düşünüyorum. Bilmiyorum, sen ne dersin?
E, düşünüyorum şu an, evet.
Anladım. Bu sevgili ünlülerde e, yine umarsız haberler ve onulmaz bir takım durumlar söz konusu mu canım Cenk'im benim?
Söz konusu olmaz olur mu? Hele Ben Affleck e, bu aralar çok e, şeymiş, sıkıntılıymış, yazık çocuk.
Ah canım canım canım. E, ne olmuş bunlar ayrılıyorlardı e, on yıllık e, şeysiyle, eşiyle.
Evet e, ama e, olaylar pek öyle gelişmiyor gibi. Yani ayrılacaklar ayrılmayacaklar derken bir dostları dile gelmiş.
Olaylarda olaylar mı? <laughs> Anladım. İlginç yani bir masalsı e, hikayeden bahsediyorsun anladığım kadarıyla.
Evet.
Ne demiş dostları, bir şöyle bir e, bakayım, göz atayım ben de bir e, hemen sevgili dinleyicilerimizle paylaşayım.
Bene kalsa asla ayrılmazlar demiş.
Benek mi?
He, ben Affleck olan. O Jensiz yapamaz. Jen de karısı.
Ha,
Boşanmayı asla istemiyor ama bu konuda karar Jen'e ait. Bayağı ahkam bir dostları farkındaysan.
gerçekten <laughs> son derece ahkam ve hepimizi e, biraz şey yapan, böyle gözlerimizi dolduran bir açıklama. E, bu Ben Affleck hani böyle şöyle şeysi, e, suratı biraz Affleck olan bir <laughs> arkadaşımızdı değil mi?
Evet ve e, oyunculuk yeteneği bazında Bruce Willis'ten aşağı kalmayan bir dostumuz.
Bruce Willis'ten hallice diyorsun.
Evet yani ince belli çay bardağı anlamında. Türkçesiyle.
O zaman e, pek fazla hareket etmiyor. Sadece masanın üzerinde duruyor. Yani buna şey de diyebiliriz. Nedir onun adı? E, vaz. Vazo da diyebiliriz.
He was here diyorsun.
Evet, bakalım şöyle bir başka neler söylenmiş mevzuyla alakalı. Mesela bir dostları bakayım neredeydi? Allah Allah, o haberi aramaya çalışırken başka haberlerin pençesine düştüm.
Jennifer e, yani Jen bu konuda çok kararlıymış. Ondan sonra fakat aradan belli bir süre geçince e, bu da kararsız mı olsam falan. Hay Allah, ne yapsak şimdi, çocuklar da var, bir daha boşan et, yeni ev bul, ondan sonra yeni birini bul, bilmem ne, hiç bulaşmasam mı ya falan demiş ondan sonra.
Ya ben bunda çok kararlıydım ama e, <laughs> falan diye. Evet, mesela şöyle demiş bir tanesi, arkadaşlarında yakın kaynaklardan biri. Jennifer beni hala çok seviyor.
Evet, bunu direkt yakın kaynak olarak Ben Affleck söylemiş.
Hayır, eğer bunu bir farklı bir yakın kaynak söylediyse buradan hır çıkar. Onu söyleyeyim. Yani Jennifer beni çok seviyor ama Ben Affleck'i bırakamıyor. Manasında bir söylem gibi duruyor.
Evet, yani beni boşa, e, beni al gibi bir Türkçe söylem yapmış olabilir.
Şöyle devam etmiş. Ancak yeniden birleşme konusunda da çok emin değil ee, demiş sevgili Jennifer Garner için.
E, bence ikisi de e, evli kalsınlar ve gidip bir tane küçük kasabaya yerleşip orada yaşamaya devam etsinler.
Evet, ayrıca gündeme gelmek için bence şu ana kadarki yapılanlar gayet yeterli. Artık rahatlıkla evlerinde e, olaya devam edebilirler diye düşünüyorum.
E, artık gündemimizden çekilebilirler.
Bu hafta ve önümüzdeki hafta Mehmet Ali izinde olduğu için saat ona kadar sizlerle birlikteyiz sevgili dinleyiciler. Programımızın başlangıcı da bu iki hafta için saat sıfır yedi olacak e, her gün hafta içi. Ve ondan sonrasında da biz e, bir miktar izninizi isteyeceğiz. Öyle değil mi canım Cenk'im benim?
Evet, Ağustos'un ilk iki haftası şeklinde. Fakat Dilber kızımız da, müzik Dilberimiz de e, burada olsun.
Evet, yani biz yokken e, onlar gelsinler çalışsınlar, öyle e, biz izne gidiyoruz diye onlar da gitmesinler diye düşünüyorum.
Evet, e, biz de izleyelim onları güvenlik kamerasından.
Kim Kardashian, Taylor Swift'in eşi Kanye West'in klibi olay yaratan şarkısını yazmasına gizlice yardım ettiğini
Yine e, yükleme bir türlü gelemediğimiz için omleçler ve tümleçlerde boğulduk.
E, ben bir Kardashian duydum.
Ben de kim duydum? Bir bakalım baştan tekrar.
Kim Kardashian, Taylor Swift'in eşi Kanye West'in klibi olay yaratan şarkısını yazmasına gizlice yardım ettiğini söyledi.
Sanırım virgül ve noktalı virgül olmadığı için e, böyle bir şey oluyor.
Yine anlayamadım.
Yani metin düz yazılmış, düz yazı.
Kardashian, Kanye onu aradı ve konuştular, şarkıyı birlikte yazdılar dedi. Famous'ın klibinde
Ne? Ne olmuş?
Yani e, çok riskli bir yerden bize aniden telefon e, bağlantısı yapmış ve oradan kim duyulmamaya çalışarak <laughs> konuşmuş gibi bir olay.
Evet. Şu an Kim Kardashian'ın yanındayım. Kanye West de burada. O yüzden e, gizlice mutfaktan arıyorum.
Onu aradı ve konuştular. O şarkıyı kim yaptı dediler. Aman tanrım. Yo.
dedi. Famous'ın klibinde Kanye West, Kim Kardashian, Taylor Swift, George Bush gibi birkaç ünlü aynı yatakta çıplak yatıyor. Swift ise
Ha, o yüzden böyle şey koy. Şimdi bu, bu ünlüler aynı yatakta çıplak yattığı için e, görünmemek için tabii. Ben de buraya gelmiş oldum, bir baktım burada bir rezalet.
Şu an bunlar yatakta çıplak yatıyorlar diye.
Klibe
George Bush ne alaka?
Bilmiyorum.
sinirlenerek tepki göstermişti.
Sanırım orada yani şarkının klibinde bayağı ağır ve derin bir mesaj var. <laughs> Yani o yüzden çok tehlikeli olabilir.
Bilemiyorum ben e, şarkıdaki anlam ve mesajdan ziyade Dilber kızımızın mesajındaki anlamı dinlemekten ve anlamaya çalışmaktan vazgeçtim.
Çıkarmaya anlıyorum, evet, teşekkür ediyorum. Sevgili dinleyiciler, Power F M'de saatlerimiz dokuz on dördü gösteriyor ve programımız bugün de saat ona kadar devam edecek. Fakat sevgili stüdyomuzda çok sevdiğimiz bir büyüğümüz var. Canımız ablamız Cenk ablamız. Ablam!
Yavrum.
Hoş geldin canım ablam benim.
Hoş buldum güzel kızım.
Yine sinsi bir biçimde yaklaşıp kulağıma yavrumu bastırdın.
Ee, ne yapalım, o alameti farikam benim.
Ablacığım e, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, ne yapayım işte son sürat fal bakıyorum. Burç, e, burç işine de girdik. E, bir burç workshop'una gittim on beş gün, oradan da olayları kaptım.
Ee, öyle mi?
Terazi burcunun en kral, en iyi burç olduğunu öğrendim.
Ama da e, geçenlerde terazi burcu burç bile değildir. O bir burççuktur. Olsa bir anca, anca olsa olsa bir burççuk olabilir demiştin.
Hayır, onu e, Koç burcu için, yani burçuk koç diye. Sen koçtun değil mi?
Ee, ben Koç burcundanım.
Evet.
Ee, ablacığım yine bugün e, sarsalamışsın bu ünlü camiasını.
Hı.
Çünkü çok ünlü bir isimden, bir yabancı ünlümüzden sana e, mektup geldi.
Evet. Benim müşterilerimden, fal ocağının e, müşterilerindendir. Kalbini diyorsun.
Evet, Calvin Harris e, mektup yazmış.
Evet. Ben hep ona zaten kalbini ferah tut derim.
Gerçekten çok esprili bir insansın canım ablam. E, ne çıkmıştı bunun falında <laughs> en son?
Sağ ol güzel kızım.
Yani böyle ilginç bir şey çıkmış mıydı? Bir obje falan.
En son e, kartuş çıkmıştı bu zamanında, kaset yerine kartuş vardı arabalarda.
Toner mi?
Kartuş çalınırdı, o çıktı. Dedim evladım hani sen böyle nostaljik bir şeyler yaparsan sana büyük başarı gözüküyor dedim. Ünlü bir D J oldu.
Anladım. Allah Allah. Ablacığım nasılsın canım Cenk ablam demiş.
İyiyim güzel evladım.
Ablacığım e, bu hani şey e, Taylor beni terk etmişti hatırlıyor musun diyor.
Taylor Swift. Bu Türkçe mi yazmış yoksa sen anında simültane tane mi çeviriyorsun?
Ben simultane tane çeviriyorum, o yüzden bazı cümle düşüklükleri olabilir, kusura bakmayın.
Olsundur.
<laughs> Siz de e, anında çeviriyorsunuz canım ablam benim.
Evet.
Ablacığım şöyle demiş, e, bu işte Taylor Swift işte e, bu neydi, This Is What You Came For şarkısının sözlerini kendisinin yazdığını açıklamış da o yüzden Calvin Harris de biraz e, küplere binmiş, demiş ki bu şarkının yazılmasına yardım etti canım ablam.
Hmm.
Müziği ben yaptım, aranjesini ve vokallerini ben yaptım. E, başta onu bir sır, bunu bir sır olarak e, saklamak istedi ve takma ad kullandı demiş. Yani sözleri kendisi yazdığını takma adla söylemiş.
Evet, kullandığı takma ad da e, abuk sabuk bir tane zigon e, ya da e, Çekme bir şey adına benziyor Kuzey.
Çekyat ismi.
Sujoberg.
<laughs> Evet. Ee, bunu şimdi açıklamaya karar vermesi çok incitici canım ablam benim. Ee, ve beni ne kadar kötü bir pozisyona sokuyor, öyle değil mi benim canım ablam?
Değil evladım, sen biraz delikanlı olsan e, ay çok kötü durumlara soktu, ay şöyle böyle demezsin. Sözlü de oturmuşken kendin yazarsın. Sonuçta ayrıldık dediğim bir gün gelir kapını çalar evladım.
Ama ablacığım ağlamak istiyorum. Ee, da, haksız mıyım?
Haksızsın çocuğum, Taylor Swift haklı.
Evet ablacığım, umarım programımızı yani hemen böyle aniden dinlemez. Büyük bir sürprizle karşılaşacak.
Yani erkek düşmanı olduğumu düşünmesin ama burada Taylor Swift haklı.
Ben de öyle düşünüyorum. Ya bu Calvin Harris çok haksız. Saatlerimiz dokuz otuz altı oldu sevgili dinleyiciler. Power F M'desiniz ve şöyle bir haberlerimize bakıyoruz. Bir de ne görelim? bin üç yüz yirmi tonluk dev bir heykel görüyorum Cenk'ciğim.
Çin'de görüyorsun üstelik.
Hem, evet, Çin'de görüyorum, hem de e, bu bronz kalıpla, kalıplardan yapılmış bin üç yüz yirmi tonluk e, dev bir heykel.
E, dört bin parça kendisi. E, demek ki ellerinde bronz artmış. Yani ne yapacağız bu kadar bronzu diye düşünen Çinliler.
Halbuki bunu yapacaklarına üç beş tane pervane yapabilirlerdi, gemi pervanesi. Ve o zaman da bir işe yarardı. Bronz biliyorsun paslanmayan bir dostumuzdur.
E, yapmışken gemiyi de bronzdan yapsınlar da görelim.
O zaman israf olur canım. O sadece pervanede kullanmak yeter. Çünkü pahalı bir şey bronz.
Öyle mi? Altın, gümüş, bronz en pahalı üçüncü şey bak <laughs> saydım.
Bir tabii. Evet, yani bronzdan yaptıklarına göre bu heykeli altın ve gümüşten yapmaya değmeyen bir e, arkadaşımız olarak düşünülebilir diye düşünüyorum.
Evet, bu üç krallık döneminden e, Guan Yu'nun heykeliymiş. Elindeki sırf mızrak yüz otuz altı tonmuş.
Mızrak değil lütfen. E, Green Dragon Crescent Blade, Blade isimli e, bir şey, bir silah.
Aa, neymiş o? Ee, şey damage artı dört mü veriyormuş?
İşte o silahın ismi. <laughs> Zannediyorum. E, iki bin sekiz yılında e, ki bu olimpiyatlarda, e, Çin'de yapılan olimpiyatlardaki maskotları yapan dostlarımız yapmışlar.
Maskotu tasarlayan Ebucen.
Tasarlayan, evet, kimmiş?
Yani güzel, fena değil. Yani bana da başvursalardı ben de güzel bir şeyler tasarlayabilirdim ama işte
Han Meil'in. Canım sen çok daha güzelini yapardın ama işte e, o seni afford edememişlerdir yani, o parayı nereden bulacaklar?
yok canım, hiç sormadılar bile, bir şey haberim bile yok. Yani bana söylemeden dikmişler heykeli.
Aa! Allah Allah.
Ucub.
Gerçekten bu Çinliler çok cahil.
E, bu arada elimizdeymişken bir sanat haberi daha var, onu da söyleyelim.
Alalım.
Kendini bagaja kilitleyen ayı arabaya büyük zarar verdi.
Evet, burada sanat ayının kendini bagaja kilitlemesi mi?
İşte o sanat yani kişiye göre değişir sonuçta, sübjektif.
Ya da ya da arabanın e, bu ayının e, durumundan sonra, yaptıklarından sonra aldığı hal bir sanat olarak değerlendiriliyor olabilir.
Yani sonuçta e, ressam fırçasıyla ayı pençesiyle çalışır. Bu da arabanın içerisine postmodern bir görüntü katmış hayvan.
Evet, bu da postmodern bir atasözü oldu. Çok <laughs> tebrik ediyorum.
Ama Amerika'nın Colorado eyaletinde gerçekleştirmiş bu eserini bu ayı.
Colorado.
Colorado yapmış, evet.
Bu hafta ve önümüzdeki hafta programımız yarım saat geç başlayacak. Yani altı buçuk yerine yedide başlayacak ve dokuz yerine onda bitecek.
Evet, o yarımşar saat yani beş günden üç kere beş on beş.
Gerçekten rezalet bir matematiğe sahipsin.
Henüz bir matematiğe sahip değilim.
Yani bu e, haftada iki buçuk saat ve iki haftalık e, hesaplarsak e, şöyle bir bakayım. Beş saatlik şey e, geç başlama bizim için bir tatil olacak mıdır Cenk'ciğim?
Tabii tatilin kralı olur. Çünkü e, programın içinden tırtıklıyorsun.
O halde biz e, Mehmet Ali'den çok daha Mehmet Ali'den çok daha şanslıyız bu konuda.
Evet ama daha sonra programın dokuzda değil onda bitiyor olmasına ne diyeceksin?
E o sayılmaz. Biz başta tırtığımızı yaptık.
O zaman sana e, Mısır'dan bir haber vereyim.
Alayım.
Papirüs e, kağıtları e, görücüye çıkmış.
Papirüs kağıdı mı?
Görücü derken en müziğe gidince e, sen görücü müsün alıcı mısın falan diye mi soruyor?
Şu yani papirüs kağıdı dediğimiz hani duygulanınca duygularımızı papirüse döktüğümüz <laughs> kağıt.
Hayır, duygulanınca parşömene döküyoruz. Bu papirüs.
Ha, parşömenle papirüsü hep karıştırıyorum.
Mısırlıların e, yaptığı böyle bayağı kalın bir kağıttır. Muhtemelen bunlar bu e, hieroglifleri çeviremediler. Dur bari bunları görücüye çıkaralım da belki gelen biri bir şeyler çevirir diye.
Müzeye de mi sergiliyorlar?
He.
E, peki e, şimdi anladığım kadarıyla bizi bekliyorlar ki gidelim orada yazan hieroglifleri çevirelim.
Ha, bir de işimiz yok, oraya gideceğiz Kahire'ye.
<laughs> Hayatta gitmeyiz. Eğer çevrilmesini istiyorlarsa o papirüsleri buraya gönderirler. Anca o zaman bakarız.
Ee, bir tane WhatsApp'tan fotoğraf gönderse de biraz çevirebiliriz sonuçta. Resimler işte kuş var, yanında adam var. Adam e, flüt öttürüyor falan.
Kuş adamı kovalıyor e, <laughs> falan gibisinden bir takım şey, şeyler, cümbürler.
He. Hieroglif basit.
Evet, bu arada sadece hieroglif değil, daha basit e, olan şey de Gigi Hadid'in trafiği durdurması.
Hmm. Niye durdurmuş?
Kendisi e, o kadar şık giyiniyormuş, öylesine karizmatik, efendim öylesine havalı giyiniyormuş ki yolda yürürken trafik duruyormuş.
E, ne oluyormuş geçen? Aa bak bak bak. Bu ne şıklık, şu şıklığı görüyor musun?
E, yani öyle olduğu iddia ediyor ama ben e, onun yerine giyimde, giyiminde bir polis üniforması, trafik polisi üniformasını tercih ettiğini düşünüyorum. Ancak o şekilde trafiği durdurabileceği kanaatindeyim. <laughs>
Ben o pantolon yerine herhangi bir e, başka gazete kağıdı falan üzerine geçirse daha şık olacağı kanaatindeyim.
Evet, yani ben hayatta böyle bir şeye durmam e, şeklinde söyleminde, söylemde bulundun.
Evet. Bu arada ben çıkıyorum ufaktan, kantindeyim. Hadi görüşürüz.
Nereye gidiyorsun? Dur, hiçbir yere gidemezsin.